Hepimizin geleceği çalınmak istenmektedir. Evet, bunun bir nedeni DEM Parti'nin tartışmasız seçim zaferidir. Ama bir diğer nedeni ise bu ülkede 10 bin liraya emekliler geçinsin diye bu hukuksuzluklar yapılmaktadır. Bu ülkenin %50'si asgari ücretle insanlık dışı koşullarda çalışsın diye, bu bezirgan düzeni, bu yoksulluk düzeni sürsün diye belediyeler gasp edilmektedir. 1 Mayıs'ta yürümek isteyen arkadaşlarımız tutukludur. İsrail'le ticaret son verilsin diyen herkes gözaltına alınmaktadır. İstiyorlar ki bu yoksulluk düzenine kimse ses çıkartmasın. İstiyorlar ki her istediklerini yapabilsinler. Ama bizler buna izin vermeyeceğiz. Evet, mesele esir olmakta değil, mesele teslim olmamakta. Dün teslim olmadık, bugün teslim olmuyoruz, yarın da teslim olmayacağız. Teşekkür ederim.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Evet değerli dostlar, şimdi Kaldıraç Hareketi temsilcisi Kutay Soybil'e kısa bir selamlama için söz verelim.
Bugün başta Hakkari, Amed, Van, Adana ve burası olmak üzere iradelerine sahip çıkmak için sokağa çıkan herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu sabah yaşanan ilk değil. Ne yaşıyoruz? İçeride ve dışarıda savaş konseptinin yükseltilerek Kürt halkına uygulanmasının tekrarını yaşıyoruz. İlk defa mı? Bir önceki İçişleri Bakanınız Soylu bir 5 sene kayyumla yönetelim, alışırlar demişti. Bu 31 Mart'ta Kürt halkı iradesine nasıl sahip çıktığını her yeri mora boyayarak Soylu'ya da gösterdi, yönetenlere de gösterdi. Yönetenler ne zaman güçsüzleşse Kürt halkına, işçi emekçilere saldırmaya başlıyor. Bugün güneyde savaş planlarını derinleştirmeye çalışanlar, Rojava'da seçim yapmak üzere olan Kürt halkının üstüne bomba yağdırma planları yapanlar Hakkari halkının iradesine de el koymaya çalışıyor. Peki ne oldu? Siz tarih bilmiyor musunuz? Nafile bir çabadır bu. Onlarca siyasetçisini rehin verdi. Baş eğdirebildiniz mi? Gerekirse cezaevlerinden tabutumuz çıkacak ama tabutumuz dik çıkacak dedi rehineler. Bu halkın önderlerini tecrit altında tutuyorsunuz. Baş eğdirebildiniz mi?
Bu halkın özgürlük mücadelesi çok yöneten eskitti. Bir adım geri gitmedi. Türk halkı ve dostları bugün de sokakta bir adım geri gitmeyecek. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız ve kazanacağız. Herkese başarılar.
Evet, değerli dostlar, şimdi Sosyalist Emekçiler Partisi adına Rengin Kara kısa bir selamlama.
Merhaba dostlar, mücadele yoldaşları. Bu ülkede son bir yıl içerisinde birçok değişen şey oldu. İki tanesini sayalım. Biri İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gitti, yerine Ali Yerlikaya geldi. Bugünlerin hızlı İçişleri Bakanı. Süleyman Soylu gibi höt höt konuşmuyor diye aralarında bir fark olduğunu sananlar vardı. Öyle olmadığını bugüne kadar çok görmüştük, bugün tekrar gördük. İkincisi, seçimlerdeki haritanın renkleri. AKP iktidarı yerel seçimlerde kocaman bir ders aldı ama bu dersten anlamadıklarını bir kez daha gördük. Hangi dersten anlıyorlar? Van sokaklarındaki dersten. Hangi dersten anlıyorlar? Gezi direnişindeki dersten. O yüzden bugün Hakkari Belediyesi'ndeki kayyuma karşı hala cezaevinde olan Can Atalay için ve bütün antidemokratik uygulamalara karşı 1 Mayıs tutsaklarını özgürleştirmek için emek ve özgürlük mücadelemizi daha fazla büyütmek bizim boynumuzun borcu diyoruz. Sosyalist Emekçiler Partisi olarak İstanbul'dan Hakkari'ye selam gönderiyoruz. Kayyum politikalarına karşı hep birlikte kazanacağız.
Evet, değerli dostlar, şimdi SODA Sözcüsü Kezban Konukçu'ya.
Merhaba arkadaşlar. Saray rejimi kendi kalan düzeni devam etsin diye kayyum atamalarını yapıyor. Savaş politikalarıyla halkların birleşik mücadele zeminini dinamitlemek istiyor. Biz bunun farkında olan güçler olarak her zaman olduğu gibi bir arada durma irademizi sonuna kadar iradesine sahip çıkıyoruz. Gezi'de verilen cezaların anlamını da biliyoruz. Kobani Kumpas davasında verilen cezaların anlamını da biliyoruz. Hele ki Gezi'den Kobane'ye uzanan birleşik mücadele zeminine olan saldırının anlamını Bu soygun düzeni devam etsin diye, insanlar açlık sınırının altında yaşamaya devam etsin, onlar yandaşlarına sermaye aktarmaya devam etsin diye, bunun farkında olan güçler olarak bir arada durmaya devam edeceğiz. Hiç öyle boşuna heveslere kapılmasınlar. Onlar gidici, bu sonlarını gördüler. Ancak şu an uzatmaları oynuyorlar. Biz işte o uzatmaları oynamalarına bile izin vermeyeceğiz. Hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz.
Son olarak arkadaşlar, TDK Eş Sözcüsü Cengiz Çiçek.
Değerli arkadaşlar, değerli yoldaşlar, değerli kurum temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Her şey söylendi. Sadece şu sözü birbirimize vermemiz gerekiyor. Son olarak ben duygu ve düşüncelerimi şöyle paylaşmak istiyorum. Bu iktidar sadece kumpasçı, sadece bir çete iktidarı değil. Aynı zamanda darbeci bir iktidar. Benden önce konuşan bütün yoldaşlarımız, bütün arkadaşlarımız bunun altını çizdi. Madem bu iktidar darbeci, bizler de geziciyiz. Madem bu iktidar darbeci, bizler de Kobane direnişini örgütleyenleriz. Madem bu iktidar darbeci, bizler Van'da serhildanlara kalkanlarız. Madem bu iktidar darbeci, bizler Colemêrg'de isyana kalkan halkız. Darbecilerin, faşistlerin karşısında isyan, başkaldırı halktır arkadaşlar. O yüzden bir kez daha, bir kez daha bu darbeci iktidara sesleniyoruz. Zulmünüz artsın, zulmünüz artsın, zulmünüz artsın. Zulmünüz artsın ki ezilen halklar baş kaldırsın, isyan etsin. Bizim normalimiz AKP'nin yıkıldığı gün olacaktır diyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar yoldaşlar.
Evet değerli dostlar, aramızda destek veren kurumlar var. Bunların tamamını sayalım. Hayır. Değerli dostlar, değerli basın emekçileri, kayyum politikasına son verilene kadar bu mücadele devam edecektir. Bu böyle bilinsin. Alanlarda olmaya devam edeceğiz. Şimdilik basın açıklamamızı burada tamamlıyoruz. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Halkların iradesi gasp edilemez.
İbrahim mikrofon. Mikrofonu al. Mikrofon.
Buradayım, burada, burada.
Arkadaşlar ses cihazı
He, söyle. Ne sıcak arkadaş ya.
Güzel yürüyüş.
Ben açtım.